Revit'taşlar, normalde biz ileri derecede modelleme yapıyoruz. Bu videomuzda da Conceptual Mass veya Family altından bir Metric Mass açıyoruz. Açtığımız Metric Mass'te karşılaştığımız ortam bu. Şimdi herhangi bir şekilde mass yaparken bildiğiniz gibi birinci yöntem şuradaki çizgi araçlarından herhangi birini kullanarak en basitinden bir dikdörtgen çizdiniz ve Create Form'a tıkladınız. Küt sizin şeyiniz hazır. Ondan sonra artık sağa sola çek, ileri geri çek ve formunu şekillendir diye gidebilirsiniz. Bu SketchUp'takine benzer bir olay. Fakat Revit'in güçlü olduğu taraf şu. Eğer siz herhangi bir form oluşturduysanız ve o formda belli şeyleri parametre atıyorsanız otomatik olarak bütün yarattığınız benzer formları şekillendirme şansına, parametrik olarak şekillendirme şansına sahip olursunuz. Şimdi şunu bir şekilde biz delete edelim ve plane olarak bir şey çizelim. Ne derler? Referans plane gibi plane'ler çizelim. <clears throat> Son çektiğimiz düzgün olmadığı için ona yeniden bir plane atadık. Üstten bakıyoruz. 3 boyutta çalışmak yerine burada çalışırsak daha garanti olur. Çünkü çizdiğimiz plane'lerin Z ekseninde kaçmasını engelleriz. Mesela şöyle bir olayımız var ve biz buna parametreler atayacağız. Onun için şu bir parametremiz olsun. Bir de şöyle bir ölçü alalım. O da equal olsun. Yani kastettiğim olay şu Eksen ne kadar oynatılırsa diğeri de opposite'indeki bulunan diğer karşısında bulunan diğer çizgi de ona göre hareket edecektir. Şuna mesela bir label parametresi atıyoruz. N dedik. Type parametresi koyduk. Aynı şekilde şuraya bir ölçü verdik. Daha sonra equal yapmak için, yani eşit yapmak için şöyle bir şey daha aldık. Şu equal'ı tıkladık. Geldik şuna da sadece n vardı. Boy diyelim. En ve boy olarak iki tane parametre atadık. Burada da aynı şekilde bu çizdiğimiz plane'lerde ne yaparsak parametrik olarak diğer tarafta da aynı şey oluşmaktadır. Şayet biz bu alan içinde şöyle bir dikdörtgen çiziyor isek ve bunları bu yerlere kilitliyor isek bizim bu şeyde şu plane'lerden herhangi birinde yapacağımız bir değişiklik veya şurada yapacağımız mesela boy olarak 5000, en olarak da 2000 olduğunu varsayıyoruz. Küt diye bizim şeklimiz oluşmaktadır. Üçüncü boyuta geldiğimizde olay biraz daha farklılaşmaktadır. Onun da yöntemini anlatayım. Mesela şunu seçtiniz ve Create Form dediniz. Burada şayet en ve boyda bir takım değişiklikler yaparsanız bu değişiklikler sizin sadece alttaki düzleminizde geçerli olacaktır. Üstteki düzleminiz aynen kalacaktır. Bu durumda ne yapmalı? Bu durumda birkaç yöntem var. Birincisi align yöntemidir. Align yönteminde şuradan şu şeyi seçer, tab'le o çizgiyi bulursunuz. Buradan şu referans plane'i seçer. Pardon. Yeniden align'a basmam gerekiyordu. Şunu seçersiniz. Tab'le şu çizgiyi bulursunuz. Ondan sonra gelirsiniz burada tekrar align'la şu plane'i seçer. Şurada şu çizgiyi bulursunuz.
Doymadıysanız işlem yapmaya buradan gelir. Şu çizgiyi bulur. Bunu da normal bir şekle getirirsiniz. Ondan sonra yapacağınız hareketlerde artık bu formunuz sizin yeni alignment'a göre yeniden eski kaldığı yerde hayatına <laughs> devam edecektir. Yeniden aynı şeyleri tekrarlamanız gerekir. Çünkü bu verdiğimiz parametreler sadece alttaki yüzeyi şekillendirmektedir. Şimdi bir adım geriye gittik. Peki üst ile ilgili olarak, yani şunun olayıyla ilgili olarak ne yapabiliriz? Oraya da parametre atayabilir miyiz? Atarız, ancak şuna bir cepheden bakıyoruz. Sizin vereceğiniz şu yükseklik kenar çizgilerinden değil yüzeyden olmalıdır. Yani bir parametre atarken şu kenarlardan, şu 4 tane kenarı vardır. Herhangi birini şey olarak, work plane olarak atamamız lazım. Atadık mı? Göster bakalım. Gösterdi. Şimdi ölçü çizgisini alıyoruz. İlk önce alttaki surface, bakın surface yazısı önemli. Form, form element surface. Oradan aldık. Şimdi gittik. Üstteki şeyi alıyoruz. Surface'ı alıyoruz. Artık bu bizim bir parametremiz olmaya adaydır. Ve biz burada şuna da bir parametre atıyoruz. Yükseklik. Bunu da type parametresi olarak oluşturduk. Şimdi artık bu şeye geldiğimizde yükseklik parametremizi 3000'den mesela 5000'e çıkardık. Ve apply diyerek çıktık. Yükseklik parametremiz değişti. Diğer parametreye bakalım ne olacak. N'i 3000 yaptık veya 2500 yaptık. Boyunu da 4000 yaptık. Şimdi diyor ki burada birkaç tane şey farklılaşacaktır. Gördüğümüz gibi yine olay alt surface'da, düzlemde gerçekleşti. Üstte olduğu gibi kaldı.
Revit Conceptual Mass ile bu olaya özen göstermek ve ne yaptığınızı bilmek açısından bunun şeyinin kavramının iyi anlaşılması gerekiyor. Artık yeniden yükseklik parametresi vermek için aşağıdan şuradan wireframe seçelim. Aşağıdaki düzlemi seçip seçtirmiyor. Yukarı, yani çizgi olarak alırsak şurada birkaç kademe geri gidelim. Şayet şu yükseklikte boyu iptal ettik mesela buradaki parametreyi. Şu yükseklikte parametre olarak şöyle bir çalışma yaptık. Referans plane'i seçiyoruz. Set work plane diye. Şu plane'i, herhangi bir plane olabilir, önemli değil. Ölçü çizgisi alıyoruz. Aşağıda surface, yukarıda çizgi seçeceğiz. Şimdi bakın. Çizgi seçtik ve buna yükseklik parametresi atıyoruz. Daha önce atadığımız için şu listeden seçip yükseklik olarak girebiliriz. Şimdi şurada yükseklik parametremizi değiştirirsek mesela 5000 değil 7500 aldık. O zaman sadece şu düzlemde bir oynama olacaktır. Bu da dikkat edilmesi gereken bir başka husus olarak aklımızın bir köşesinde kalacak bir olaydır. Parametreleri oluştururken bu kavramlara önem vermek ve dikkat etmekte fayda var Revit'taşlar.